Z karmaşık sayı olmak üzere z kare artı 2z artı 3 denklemini sağlayan z sayılarından birisi aşağıdakilerden hangisidir? Kökleri bulabilmek için delta'ya başvuralım. Delta eşittir b kare eksi 4ac'den dolayı buradan delta'nın eksi 8 çıktığını görürüz. Köklerimiz eksi b eksi artı karekök delta bölü 2a formülüyle hesaplanabiliyordu. B'mizin eksilisi eksi 2, eksi artı karekök içerisinde eksi 8 bölü 2 kuralıyla köklerimizi bulabiliriz. 8 sayısı dışarıya 2 kök 2 diye çıkacaktır ve içeride tabii ki eksi 1 kaldığı için onun sanal birim i yazabiliriz. Bölü 2. O halde köklerimiz 2 ile de sadeleştirdiğimiz zaman eksi 1 eksi artı karekök 2 i şeklinde olması lazım. Yani eksi 1 eksi kök 2 i köklerimizden bir tanesi ve eksi 1 artı kök 2 i köklerimizden bir tanesidir. Sayılarından birisi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Tabii ki eksi 1 artı kök 2 i.